Ben Bay Kızım. Merhaba kızlar.
Hey!
Wednesday bak bir kız. Ne olmuş yani? Gülümse, böylesi daha iyi.
Oh.
Çiz beni. Zaman başladı. Yaşasın, başlayalım. Önce siyah rengi alacağım ve bir taslak yapacağım. Şimdi ise burnu, bacakları, gövdeyi ve kanatları boyayacağım. Çevirebiliriz. Ay ne şirin bir şey. Aa, sadece bir kas sıkıcı bir şeydir. Canavar bir kas çizmeyi tercih ederim. Böylesi komik olacak. <laughs> Çok sevdim. Ay tatlı şey. O zaman dolmuş. Ben hazırım. Şuna bakın.
Awesome!
Çok güzel bir çizim. Şimdi benimkine bakın. Ay, korkunç bir kas. Hayır bakma şuna. Enes kazandı. Evet, buraya gel tatlım. Aferin, al bakalım. Aa, pekala. Seni seviyorum pofuduk. Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle. Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim.
Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey? Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid Wednesday. İstediğini bu olduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler. Teşekkürler. Hadi uçalım dostum. Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan. Yardım edin. Kızlar, bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala, şey böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid, selam. Merhaba. Ne yapıyorsun orada? Şey, kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid, şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen?
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Aa, neden pişmedi krepim?
Oh no!
Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı. Oh. Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı?
Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey, bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir, tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum. Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz. Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay, pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday, ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid, sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın. Hmm, inanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis. Sanırım biz challenge'deyiz. Ayrıca pastalarla. Ben başlıyorum. Pastamın hangi lezzetini tamamlayacağını bilmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, bu çarkıfelek sonsuza dek dönebilir. Ama kimse onu kendim durdurmamı engelleyemez. Her şeyin adil olması için gözlerimi kapatacağım. What?
Ne? Wasabi mi? Ama o kadar güzel şeyler hayal ettim ki. Mia, çevirme sırası sende. Umarım en azından şanslı olurum. İşte bu, evet. Ama eğer ok arasındaysa hiçbir şey almayacağım mı? Yanılmışsın, hepsine sahibim.
Come on! Okay.
Ve en güzel yanı pastayı süsleyip daha da lezzetli hale getirebilirim. Nutella'yı seviyorum. Ama pastanın üzerine eşit olarak yayılmasını nasıl sağlarız? Tabii ya.
What? Hey!
Oh. Ne yapıyor?
All right, all right, all right.
İnşaat aletlerinde yardım aramamız gerekiyor. Spatula bana yardım etmesi gerekiyor. İştah açıcı görünüyor. Keşke bu pastayı da deneyeseydim.
Awesome!
Ve hepsi bu kadar değil. Şimdi çikolatayı güzelce pastanın üzerine yayacağım.
Hmm.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ve şimdi ise çikolataya geçebiliriz. Ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Ve sonra işe koyulabiliriz. Vay canına. Boyutlarda hata yapmamak çok önemlidir. Bu yüzden önce her şeyi bir mezura ile ölçmek önemlidir. Her şey boyut olarak mükemmel bir şekilde eşleşti.
Hey!
Kate, sen ne bekliyorsun? Hala bir sürü wasabin var. Evet, öyle. Ah, çok keskin ve acı kokuyorlar ama cesur olduğumu kanıtlayacağım. Ondan korkmuyorum ve bunu kanıtlayacağım. Geriye kalan tek şey wasabi pastanın üzerine dağıtmak. Bunun için spatula kullanabiliriz. Sanırım Mia buna karşı olmayacaktır.
What?
Vay canına, burada biraz Nutella kalmış. Hazır.
What?
Ve tabii ki spatula'yı yıkamaya gerek yoktur. Onu Mia'ya geri atsam daha iyi olur. Böylece inanılmaz derecede lezzetli pastası biraz acı olacak. Ah, neden bu yeşil olmuş? Hey Kate, nasıl utanmıyorsun? Hey, ya nasıl cüret edersin? Ya sen gözüme girseydin? Neyse, konuşmayı kes, yemek zamanı.
Görünüşe göre Kate aklını kaçırmış. Bana şans dileyin.
Ew, gross!
E nasıl? Lezzetli mi? Ben de denesem iyi olur. İçimden bir ses bunun lezzetli olacağını söylüyor. Haklıydım. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir pasta yememiştim. Ah, duramıyorum. Bu gerçekten çikolata bombası. Of, çikolata bombası. Ama benim pastam değil. Gerçek bir yangın resmen. Neyse, yemeliyim. Ah, hayır, haklıydım. Yanıyorum. Yardım edin. Ah, biraz daha gerekiyor. Dursana. Hadi. Başkasının aldığı için ceza çarkı seni bekliyor. Bundan daha kötü olamaz artık. Ah, hayır olabilir. Yumurtadan nefret ederim. Hak ettiğin de bu zaten. Başkasının yemeğini çalmamalıydın. Sanırım yumurtaları pastanın üzerine koyman gerekmiyor. Böyle sadece kafanda olsa tamamdır. <laughs> Berbat, ıslandım. İğrenç. Lezzetli olacak. Mia uyuyor musun? Hadi döndür. Yaşasın, şeker aldım.
Awesome!
Ben ne alacağım peki? Köpek maması mı? Ama ben hiç köpek değilim ki. Ama onu yemen gerekecek. Ama beni lezzetli bir sürü şeker bekliyor.
Hey! What? Awesome!
Hiçbir zaman köpek maması denememiştim. Belki aslında lezzetlidir ama açamıyorum. Aa, bunca zamandır burada özel bir yer vardı.
Oh no!
Evet, bu yemeğin kokusundan midem bulanıyor. Ama ben şekerlerimi çok seviyorum. Çok ekşiler ve çok lezzetli. Tatlı pastanın üzerinde tam iyi olacaklar. Harika. Güzel oldu.
Awesome!
Tamamdır, tadına bakalım. Ekşi bir şey hissediyorum. Çok lezzetli.
Ew, gross!
Aa, bayıldım.
Hooray!
Kate, bana bakmayı bırak. Yemeğini ye hadi. Eğer paketten dökersen fazla olur. Sanırım bir eli yeterli olacaktır.
Awesome!
İşte bu kadar. Hiç de bile. Hepsini dök. Ya neden bu kadar içinde öfke var?
Oh no!
Mutlu musun şimdi? Şimdi pasta değil de bir kase mamam var. Umarım bu yemekten kusmam.
Oh. Hey, you!
Ay, çok kötü. Köpekler bunu nasıl yiyor? Ha, ne yapıyorsun? Merhaba canım benim. Tam zamanında geldin. Bir sürü mama var. Neler oluyor? Nereden geldi bu köpek? Aa, onlara alerjim var. Git buradan, defol. Ah, sen gerçekten çok kızgınsın ve öfkelisin. Neyse, köpek başarıyorsa ben de başarırım. Ah, hayır, başaramam. Ya niye ağlıyorsun? Benim şekerlerim de çok ekşi. <laughs> Yüzünü görmeliydin. Maalesef telefonum çok uzakta. Senin fotoğrafını çekseydim iyi olurdu. Tabii ya, böyle kalmışken ben köpeği çağıracağım ve o yiyecekleri yiyecek. Afiyet olsun bebeğim. Yine bir köpek var burada. Kate, yine kuralları çiğnedin ve sana düşen şey yemedin. Ceza zamanı.
Oh no!
Aa, belki de bunu yapmamalıyız. Yapmalıyız. Tamam, mecburum. Hayır, makyajımı mahvedecek. Ama eğlenceli olacak. Aa, hemen yıkanmam gerekiyor. Bence sana çok yakıştı. Bir şey. Hey, oynama onunla. Ben sizden bana bir donat yapmanızı istiyorum. Tamamdır. Ben hazırım. Ay sevgili torunum. Senin için her şey yaparım. Donat makinesinde donat yapacağım. Çok hızlı ve kolay olacak. Ya bunu ben bile yapabilirim. Benim donatlarım renkli olacak. Çünkü bu şekilde çok daha eğlenceli. Torunum, hayal gücün çok geniş. Ay, bu ne ya? Gerçek donatların nasıl olması gerektiğine bakın. Siyah ama lezzetli olmalılar. Siyah en çok kırmızı yakışıyor. Üzerine de biraz beyaz ekleyeceğim. Böylece daha da güzel görünecekler. Şey, bana yardım etmelisin. Bana derin bir tabak getir. Tamamdır. Üzerine çilek şurubu dökeceğim.
Sonra şırıngalara koyacağım. Neden mi? Şimdi göreceksiniz. Büyük anne, bir numara ister misin? Ay, ne yapıyorsun? Hadi kendine gel. <laughs> Bu bir şuruptu. Ya neden yaşlı birisini bu şekilde korkutuyorsun? Hadi ama bu sadece şurup. Torunun iyiliği için çalışıyorum. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel görünmeleri gerekiyor. Evet, bana böyle bir şey getirseler ben bayılırım. Şimdi size normal bir donatın nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim. Öncelikle onların siyah olmasına hiç gerek yok ve güzel görünmeleri için biraz pudra şekeri yeterli olacaktır. Ne kadar güzel olduğuna bir bakın. Güzel olan benim donatlarım. Onlara bir kez bakmanız bile kendinizi iyi hissettirir. Hmm. Ama onları daha da eğlenceli hale getirmek için üzerini neden biraz süslemeyelim? Gerçekten önce şu lanet kavanozu açmalıyım. Hadi ama. Ay, çok komiksin canım. Ah, önemli olan donatların üzerine olması. Margot kazananı seçme zamanı geldi. Vay be! Wednesday kendi tarzında donat yapmış. Oldukça ürkütücü görünüyorlar. Ama aslında oldukça lezzetliler. Şurup şırıngaları da harika bir fikir. Büyük anne, şimdi senin donatlarını deneyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Fena değiller ama çok kolay bir şey. Rebecca'nın donatları çok ilginç görünüyorlar. Hmm, bunlar şimdiye kadar tattığım en lezzetli donatlar. Tebrikler ablacığım. Teşekkürler Margot.
Hmm.
Ay Wednesday, yaşlı kadını korkutmayı kes. Bu turda bana bir kokteyl yapmalısınız. Tamamdır. Hiç sorun değil. Tamam. Kazanmamak için tek seçenek Margot'un en çok sevdiği şeylerden bir kokteyl yapmak. Örneğin Toxic Waste şekerleri. Ama şekerlere ihtiyacım yok. Bu tatlıları sıvı bir kütle haline getirmeliyim. Her neyse onları eritmem lazım. Hazır. Açıl. Şimdi. Evet, olmuş. Bonibon şekerini ekleme zamanı. Hiç şüphe yok ki herkes bu şekerleri çok sever. Ama önce renklerine göre ayrılmaları gerekiyor. Ve sonra renkli ve lezzetli fincanlarımızı güzelce dağılabilirler.
Ve şimdi Sprite zamanı. Ay nasıl da açsam şunu? Olmuyor. Evet, bunun için saç tokamı kullanacağım. Ay, ya nasıl da ıslak ve çok şireli. Ah, iyiyim. Az önce Sprite'le duş aldım. Ama hepsi bu kadar değil. Krem şanti de ekliyoruz. Biraz şeker de zarar vermez. Tadam! Yaptım. Ay aferin sana. Ama senin kokteyllerin hiç de sağlıklı değil. Margot'un vitaminlere ihtiyacı var. Bu yüzden kokteyl mümkün olduğunca sağlıklı olmalı. Vitaminler en çok sebzelerde bulunur. Harika. Böyle ekleyeceğim ve ondan smoothie yapacağım. Müthiş kokuyor. Eminim Margot çok sevecektir. Şüpheliyim. Smoothie'me çilek şurubu ile başlayacağım. Çok daha güzel olması için hepsini bardağın üzerine dökeceğim. Sırada ise renklendirmek için biraz yeşil şurup kullanacağım. Şey, yine yardımına ihtiyacım var. Krem şantiyi benim için çal. Bir gün bu şeyi parçalayacağım. Çok ürkütücü. Ayrıca kremamı da çaldı. Seni izliyorum. Teşekkürler. Doğru olanı yaptın. Sadece şaka yapıyorlar. Son olarak kokteyle krema ekleyeceğim ve tabii ki neden jelibon gözle süslemeyelim? Bence çok güzel oldu. Margot afiyet olsun. Vay canına, Wednesday'in her zamanki gibi çok orijinal bir servisi var. Hmm, lezzetli olmuş. Bu jelibon da pastanın püf noktası. Daha doğrusu gözü.
Oh.
Ya büyükanne bana yine bütün sebzelerden bir karışım mı yaptın? Ya, o iğrenç şeye dayanamadığımı biliyorsun. İğrenç. Aa, ablacığım yine harika bir şey yaptın. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın, yine kazandım. Bu kez beni lezzetli bir makarna ile şaşırtın.
Okay.
Birkaç fikrim var. Büyük anne uyumayı kes. Yemek yapma zamanı. Makarna mı? Çok kolay. Torunum için spagetti yapmaktan daha kolay bir şey yoktur. Tenceredeki suyun sıcak olup olmadığını nasıl anlarım biliyor musunuz? Bana şey yardım edecek. Ya neden böyle gitmek istemiyorsun? Zaten hissetmiyorsun. Hmm, su sıcakmış. Yani spagetti indirebilirim. Ya ben kendim yapmak istiyorum. Bunun için una ihtiyacım var. Ah! Evet, artık herkesin unu var. Ya kızma büyük anne, bilerek yapmadım. Hamurum yoğrulması gerekiyor. Bunu yapmak için una bir çiğ yumurta ekleyin. İşte böyle.
Ve iyice karıştırın. Tamam, hazır. Spagettinin parlak olması için hamuru renklendirmem tam gerekiyor. Daha sonra hamuru özel bir makinede açın. Ve sonra aynı makinede spagetti şeklinde dilimleyin. Harika oldu. Rengarenk makarnam neredeyse hazır. Bence her şeyi sevgiyle yapmalıyız. Gerçi buhar yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu? Hayır, abartmadım büyük anne. Ay ne kadar da ben. Ay korkunç. Wednesday bak, bu manzara senin hoşuna gider. Teşekkürler canım peçete için. Devam edebilirim. Lezzetli bir şey olmalı. Aferin büyük anne. Çok sıkıcı görünüyor. Spagettiyi nasıl daha ilginç hale getirebileceğinizi biliyor musunuz? Onları siyaha boyamalısınız. Büyük anne bana ilginç bir fikir verdi. Neden yemeğime ketçap ve ürkütücü bir göz eklemiyorum? Bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu çok korkutucu. Ben olsam onu yemezdim. Ya benim rengarenk makarnama bakın.
Hmm.
Wednesday, beni korkutmayı keser misin artık? Porsiyon yine çok ilginç ancak makarna lezzetli değil. Büyükanne ketçaplı klasik bir spagetti yapmış. Oldukça lezzetli. Ay benim kuzum.
Oh my.
Umarım bu spagetti sadece güzel görünmüyor. Aynı zamanda lezzetlidir de. Ay müthiş. Bunu özellikle senin için yapmaya çalıştım. Ablacığım sen kazandın. Yaşasın.
Hmm.
Ay Wednesday, neredeyse unutuyordum. Özellikle senin için bir toka getirdim. Bence sana çok yakıştı. Böyle bir ıvır zıvır şeyleri takmam.
Oh.
Bu sefer benim için bir Sezar salata yapın. <laughs> Çok kolay. Salata yapabilirim. Deneyeceğim. Sezar için en önemli şey lahanayı, tavuğu ve tabii ki galeta ununu bolca kullanmamız gerekiyor. Bu arada çok sertler. Ayrıca neden biraz da peynir rendelemiyoruz? Margot'un ona bayıldığını biliyorum. Margot'a bir bahar hediyesi vereceğim. Sezar olmayacak ama sanırım uzun saplı yenilebilir çiçeklerimi sevecektir. Wednesday, bak ne güzel bir fikir.
Hmm.
Hiç de havalı falan değil. Asıl benim fikrim gerçekten güzel. Salatayı doğrudan biberlerin içinde pişireceğim. Tüm malzemeleri soyuyorum. Kesinlikle salatalıktan dil yapmalıyız ve zeytinlerden de göz. Şu yaptığım şirin kurbağaya bakın. Bakalım bu sefer ne hazırlamışsınız? Vay canına Rebecca, gerçekten harika bir şey bulmuşsun. Ama tadı sıradan sebzelere benziyor.
Oh. Aa, işte benim büyük annem. Nasıl da lezzetli bir Sezar yapmış. Hep olduğu gibi. Gerçekten çok lezzetli. Wednesday, bunlar ne? Zeytin mu? Aa, onları tahammül edemiyorum. Ay, büyük anneye kazandığın için tebrikler. Sonunda tam gereken. Ay, sırt.